Cümlemi bitireyim. Ben size böyle mi öğrettim çocuğum?
Allah! Sucuklu yumurta. Ana ekmek ver ana.
Ha, aferin. İşte böyle öğrettim. Saldır hemen.
Anacığım o kadar çok heyecanlıyım ki sabaha kadar gözlerime uyku girmedi biliyor musun? Yatakta bir saat bir sonra döndüm durdum.
Ben de anne ben de hiç uyumadım ya. Uyuyamadım, canım sıkıldı ben de. Sen şu kombiyi bir açsana, ben bir yıkanayım ana ya.
Sucuklu yumurta yüzünden mi ulan? Siz ne boş insanlar oldunuz çocuğum. Sucuklu yumurta yüzünden bu kadar heyecanlanan adam patates kızartsam herhalde felç geçirecek.
Ya anacığım sucuklu yumurta yüzünden olur mu ya? Bizim borla yaptığımız arabayı bugün getirip teslim edecek ya devlet.
Araba önemli anne. Neticede kızlar tipe değil, arabaya bakıyor artık.
Kızlar arabaya bakıyorsa senin giderin olması için F on altı alman lazım abi.
Bana mı soktu o lafı? Sana soktu.
Bana ne soktun oğlum, sana soktum.
Aferin kız, iyi laf soktun çok.
Ve işte her sucuklu yumurtanın sonundaki kabus gibi çöken o an. Tavadaki son sucuk.
Metin, hadi sen ye bari bunu.
Evet. Yok anne ben yemeyeyim ya. Belki akşam birileriyle öpüşürüm.
Ulan bir kilo sucuk yedin deminden beri. Şimdi mi aklına karı geldi? Sen al kızım.
Yok anne ben yemeyeyim. Ali abim yesin. O çok yaşlı. Ölecek gibi duruyor.
Kız haklı. Sen de kemik erimesi, bunama falan da başlar. Benden bile yaşlı duruyor oğlum. Sen ye.
Hadi hadi.
Beni düşündüğün için teşekkür ederim anneciğim. Ama bence sen ye. Belki süt yoluyla direkt kardeşimizin boğazına gider.
Tıpkı sucuklu yumurtadaki son sucuğun sahipsiz kalması gibi eve yeni bir şey alınınca herkes kendine alınmış gibi hayaller kurar.
Laf sokamadığımın farkındayım. Çünkü aklım arabada.
Benim de abim, benim de.
Hı?
Vallahi bak sonunda hayallerim gerçek olacak.
Domatesçi, domates kaç para?
Bilmem ki teyze kaç para. Biz sadece bağırıyoruz, satmıyoruz ki.
Dalga mı geçiyorsunuz ayol benimle? İnşallah batarsınız.
Olur mu Kiraz teyze? Biz domates satmıyoruz ki, domates alıyoruz.
Yahu kardeşim! Kardeşim! Aklınızı mı yitirdiniz siz ya? Zile basıyorum açmıyorsunuz. Bağırıyorum duymuyorsunuz. En sonunda kapıyı kırıp girdim. Kusura bakmayın Hamiyet ablacığım. Ne yiyorsunuz siz kahvaltıda ya? Eroin mi yiyorsunuz? Oo, sucuklu yumurta. Alırım bir daha.
Ne oldu? Geldi mi araba?
Hmm. Telefon ettiler. Telefon ettiler. Öğlene doğru getireceklermiş. Yalnız biliyor musunuz devlet yetkilileri modifiye etmiş arabayı.
Modifiye mi? Manifoldlu mu lan?